Yüzde yüzlük bir artış oldu. E, maalesef ev yok.
Çoğu kişiyi artık geri gönderiyoruz. Özellikle öğrenciler yani.
Adam kendi haksız zam yaptığını düşünmüyor.
Kullanılmamış, atıl olan binalar, belki onlar revize edilebilir.
Şikayetler çoğaldı. Kiralık emlakta frene basmak için yöntemler aranıyor.
Beşiktaş'taki evin kiralık rakamı dört bin lirayken sekiz bin liraya çıktı. E, Avcılar'da veya Esenler'deki bir daire bin lirayken iki bin liraya çıktı.
Avcılar'da, Fatih'te, Beşiktaş'ta kiralık ev fiyatlarında geçen yıla göre yüzde yüzlük bir artış yaşanıyor. Bakın burası Akaretler'deki tam yirmi yıllık bir emlakçı. Geçtiğimiz yıl bu emlakçıda bu zamanlarda toplamda kırk elli kiralık daire oluyordu ama bakın şu anda ne kadar kiralık daire var? Sadece iki tane kalmış ve ciddi fiyatlarla kiraya verilmiş bu daireler. Doğru mu?
Doğru.
Ve eminim önümüzdeki yıl mahkemeleri, icraları konuşacağız. Çünkü vatandaş iki ay, üç ay ödeyecek, bir daha ödeyemeyecek.
Sorun bu kadar net. Ev sahipleri tarafından keyfi yapılan bu fiyat artışlarının önüne geçmek için sektör temsilcilerinden öneriler var. Emlak şirketi sahibi Evrim Kırmızıtaş Başaran en önemli sorunu öğrencilerin yaşadığını belirterek şöyle bir çözüm önerisi sunuyor.
Öğrenciler özellikle biliyorsunuz yüz yüze eğitimden sonra ciddi bir patlama yaşandı. Yani sektör bir anda çok fazlasıyla hareketlendi. Özellikle bir artı bir, iki artı bir daireler için. Peki bununla ilgili neler yapılabilir? Şöyle söyleyebilirim. E, tabii şu anda hemen yurtların yapılması çok söz konusu olmayabilir. Ama e, işte kullanılmamış, atıl olan binalar, belki onlar revize edilebilir. Hemen renove edilebilir. Devletin bünyesinde olan bir takım metruk kalmış olan yerleri harekete geçirmek çok mantıklı bir fikir olabilir.
Bakın burası da Beşiktaş Hüsrev Gerede. Burada hiç ama hiç kiralık daire kalmadı. elli yedi kiralık daire vardı ve hepsi de kiraya verildi. İşte o, bunlar da onların kontratları. Geçtiğimiz yılki fiyatlarla bu yılki fiyatlar arasında yüzde yüz hatta bazen de yüzde yüz elli fark var.
Fırsatçı ev sahiplerini frenlemek için ikinci öneri ise Emlakçılar Odası Başkanı Nizamettin Aşa'dan.
Zaten biz diyoruz ki bir buçuk iki yıl sonra kentsel dönüşümün kısmen tamamlanmasıyla bu sıkıntı zaten azalacak. İnşaat hamlesinin yapılması da sadece buna yönelik bir şekilde e, piyasanın çok daha rahat etmesini sağlayacak. Tespit davası açma hakkının e, birkaç yıl ertelenmesi söz konusu olabilir.
Yani kiracıların kontrat sürelerinin devlet tarafından uzatılması da bir yöntem ve bir başka çözüm önerisi.
Diğer taraftan da e, şu anda TOKİ'nin yaptığı veya büyük müteahhitlerin yaptığı inanılmaz güzel büyük residence'lar, binalar var. Yani ailelerin yaşayabileceği. Hepsini satılığa koymayabilir şu an müteahhitler. Bu da bir çözüm mesela.